Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitemizin değerli öğretim üyesi ve öğretim görevlisi çalışma arkadaşlarımız, değerli öğrencilerimiz. Üniversitemiz Kalite Koordinatörlüğü tarafından İBÜZAM desteğiyle hazırlanan video sunumuna hoş geldiniz. Kalite Koordinatörlüğü tarafından 2019 yılı Temmuz ayında 3 adet, Eylül-Ekim ayında 10 adet Yükseköğretimde Kalite Güvence Sistemleri ışığında ders müfredat içeriklerinin belirlenmesi ve iyileştirilmesi başlıklı eğitim sunumları yapmıştık. Bu sunumlara yaklaşık 680 akademik personelimiz katılmıştı. Katılamayan akademik personellerimiz ve tekrar dinlemek isteyen akademik personellerimiz için bu sunuları 10-15 dakikalık kısa video sunumları haline getirerek sizlerin bilgilerine sunuyoruz. Bu sunumda yükseköğretimde kalite yönetim sistemleri uygulamasının gerekli olup olmadığını aktarmaya çalışacağız. Listedeki diğer başlıkları ise diğer kısa sunumlarla aktarmayı planlıyoruz. Yükseköğretimde kalite güvence sistemlerinin uygulanmasını destekleyen ve gerekli kılan gelişmeleri şöyle özetleyebiliriz. Ülkemiz ve tüm dünyada yükseköğretime giderek artan talep yanında kamu kaynaklarının sabit olması ya da oranlarının azalması, yükseköğretimden beklenen eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme faaliyetleri yanında toplumsal katkının da ortaya çıkması, bilgi teknolojilerindeki hızlı değişmelerle birlikte çeşitlenen eğitim ortamları, yeni eğitim metodolojilerine adaptasyonun zorunlu hale gelmesi, küreselleşme ve uluslararasılaşma ile birlikte üniversite faaliyetlerinin ülkelerle sınırlı kalma durumlarının azalması ve son olarak da Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun kurulması sayılabilir. 2015 yılında çıkan bir yönetmelikle Yükseköğretim Kalite Kurulu kurulmuş ve üniversiteler en az 5 yılda bir dış değerlendirmeden geçirilmesi planlanmıştı. Daha sonra 2017'de çıkan kanunla Yükseköğretim Kalite Kurulu özel bir yapıya kavuştu. Yükseköğretim Kalite Kurulu dış değerlendirmesini kurumların her yıl yaptığı öz değerlendirmeler üzerinden yapmaktadır. Bu öz değerlendirmeler, yani kurum içi değerlendirme raporlarının yazılma ve değerlendirme esasları esas olarak üniversitelerin esas operasyonel süreçleri dediğimiz eğitim, öğretim, araştırma, topluma hizmet süreçleri, destek süreçleri dediğimiz insan kaynakları, mali işler yanında yönetim sistemleri süreçlerini değerlendirmeyi de kapsamaktadır.
2016 yılında 20 adet, 2017 yılında bizim de içinde bulunduğumuz 50 adet üniversite Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından dış değerlendirmeye tabi tutuldu. 2018 yılında 45, 2019 yılında 45 kurumla birlikte toplam sayı 160'a ulaştı. Bu sene 2020'de bizim de içinde bulunduğumuz 70 kurum ikinci tur değerlendirmeye tabi tutulacaktır. Yükseköğretim Kalite Kurul Başkanı Muzaffer Elmas hocamızın yaptığı sunumlardan alınmış bir slayt. Hocamızın ifadesine göre teknoloji 2014 yılına kadar biz ne istersek onu üretiyordu. Ama 2014 yılında bir kırılma oluştu. Bu kırılmayla birlikte teknoloji kulvar ya da ray değiştirdi. Artık bizim insani olarak anlayabileceğimiz, adapte olabileceğimiz bir süreçten daha hızlı üretmeye ve gelişmeye başladı. Böylelikle teknolojinin getirdiği bazı şeyleri anlamamaya ya da kavramamaya başladık. Bu bir türbülans, bir değişiklik ortaya çıkardı. Bununla birlikte bizim mezunlarımızda sadece alan yeterlilikleri değil, kompleks problem çözme, dijital yetkinlik, iletişim yetkinliği, kritik düşünme gibi eğitim alanlarında eklenmesi gerekliliği ortaya çıktı. Liderlerimizde de bilgi sistemlerini kullanarak bütünleşik bir şekilde sistem yönetimi ve çevik liderlik zorunlu hale geldi. Yine Muzaffer Elmas hocamızın slaytlarından öngörülere göre günümüzdeki işlerin yarısı 2025'te kaybolacak. 2035'te şu anda ismini bilmediğimiz meslekler oranı %65'e ulaşacak. Geride kalan mesleklerin ağırlıklı olarak fen, teknoloji, matematik ya da mühendislikle ilgili meslekler olduğu söyleniyor. Artık mezunlarda sadece meslek bilgileri değil, kültürel arası yeterlilik, sayısal düşünme, bilişsel yük yönetimi, disiplinler arası düşünme gibi özelliklerin de bekleneceği vurgulanmaktadır. Dijitalleşmeyle birlikte insanlar arası ilişkilerin azalacağı gibi bir beklenti ortaya çıkabilir ama tersine ahlak ve etik değerler gibi insan özellikler daha belirgin hale, daha aranır hale gelecektir. Yükseköğretimde politika belirleyici merciler olan Yükseköğretim Kurul Başkanı ve Cumhurbaşkanımızın akademik yıl açılış konuşmasında aktardığı ana maddelere göz atarsak eğer, YÖK Başkanımız kalite kurul çalışmaları, uluslararasılaşma, dijital okuryazarlıktan bahsederken Cumhurbaşkanımız üniversitelerde dijitalleşme, yükseköğretimde yeterlilik yönetimi, kariyer merkezleri, mezun istihdam takibi gibi konulardan bahsetmişti. Bu konular dikkat edilirse hemen hemen tamamıyla kalite yönetim sistemleri uygulamalar içerisinde kalan konulardır. 2019-2020 yılı içerisinde yapılan açılış konuşmalarında da yine ana vurgular, ana mesajlar hep kalite yönetim sistemleri konularıydı. Endüstri 4.0 ya da Sanayi 4.0 ile birlikte meslek tanımları değişmeye başladı. Artık kaynak ustası denildiği zaman kaynak yapan usta yerine bu kaynak yapabilen, robotik kolları kullanan, dijital arayüzlere hükmedebilen ve bunların basit bakımlarını, kontrollerini yapabilen usta kavramı geldi. Endüstri 4.0 ile birlikte sanayide ortaya çıkan bu değişiklikler eğitime yansıdığında ya da mezun ettiğimiz mezunun çalışacağı alana yansıdığında ne tür değişiklikler ortaya çıkacak? Bunu şimdiden planlayıp buna uygun hazırlıklar yapmamız, düzenlemeler yapmamız gerekiyor. Sebastian Thrun isimli yapay zeka dersi veren bir Stanford Üniversitesi'nde çalışan profesör, yapay zeka dersinde 300 kişilik amfinin dolup taştığını ve öğrencilerin koridorları, merdivenleri, kapıları doldurduğunu görüyor. Onların durumuna üzüldüğü için bu yaptığı sunumu video haline getirip internete koyuyor. İnternete koyduğunda yaklaşık 120 bin kişinin bu sunumu izlediğini fark ediyor. Bunun üzerine sınıfta yaptığı bu dersin sınavını internete de koyuyor. İnternette başarı sıralamasını kendi sınıf başarı sıralamasıyla kıyasladığında kendi sınıfının birincisini internette 400. sıraya denk geldiğini fark ediyor. O zaman benim Stanford'a gelemeyen 400 tane daha parlak beyne ulaşmam gerekli diyerek eğitimle ilgili bakışını ve uygulamalarını değiştiriyor ve eğitiminin bir kısmını online eğitime aktarmaya karar veriyor. Eğitimle ilgili bu dijitalleşmeyle birlikte değişen, gelişen kavramlar ortaya çıktı. Online destekli öğrenmeler, diploma yerine kısaltılmış kurslar, sertifikalar önemli hale geldi. Üniversitemizin ziyaretinde TÜBİTAK Başkanımızın yaptığı konuşmada artık interdisipliner olmanın mezunlar açısından çok önemli olduğu vurgusu yapılmıştı. Ve Hasan Mandal hocamızın verdiği örnekte artık makine mühendisi değil, şu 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 özellikleri yapabilen makine mühendisi aranmaya başlandı demişti. Bu yine biraz önce konuştuklarımızla aynı şekilde örtüşmektedir. Sonuç olarak ilk sorduğumuz sorunun cevabını toparlayacak olursak, kalite yönetim sistemlerini üniversitelerde ya da üniversitemizde uygulama konusunda bir zorunluluk ya da bir gerekçe var mıdır? Evet, Yükseköğretim Kurulu Başkanı, Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan konuşmalarda yükseköğretimdeki kaliteye verilen önem konusunda yeterli kanıt oluşmuştur. Yükseköğretimde kalite yönetim sistemleri uygulamaları henüz mecburi değil, ancak Araştırma üniversiteleri, bölgesel kalkınma üniversitelerine daha yakından takip ediliyor ve ileride üniversitelere bütçe, öğrenci, öğretim üyesi ayrımında, kaynak dağılımında bu puanların önemli olacağı konusunda beklentiler var. Diğer bir soru, Sanayi 4.0'dan sonra Üniversite 4.0'a nasıl hazır olacağız? Son sorumuzda yükseköğretim sistemimizde tedrici değişiklikler olması gerektiği konusunda herkes hemfikir. Bu değişiklikler nasıl yapılacak, hangi metotla yapılacak denildiği zaman yine akla ilk gelen metot, metodoloji, kalite yönetim sistemleri uygulaması olmaktadır. Sabrınız için teşekkür ederim.